Arkadaşlar bugün Civan abimiz ateş yakmaya çalışıyor.
Ama yanmıyor, odur sorun. Arkadaşlar nasıl yakacağımı yorumlara yazın.
Yorumlara yazacaksınız da oho.
Arkadaşlar bu bir abone daha alırsa kedi maması yiyecekmiş.
Hayır ne bir abonesi, üç abone. Üç abonesi de kedi maması yiyeceğim.
Ateş var mı ablacığım?
Evet.
Abi. Hadi gidip odun alalım.
Odun odun. Yanmıyor ki arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Az önce nasıl yakıyordun lan?
E ne yapayım şimdi, çok teşkil olmuş.
<laughs>
Hem video çekiyoruz hem de yakıyoruz.
Ya.
Daha YouTube'a girecek bu.
Duman altına bıraktınız, ne videosu?
Hı?
Duman altına yaptınız.
Şunları şuraya toplayalım. E siz de sanırım mangal yapacaksınız değil mi? Mangal mı yapacaksınız?
Yok yok, çaydanlık kalsın, geliyor.
Çakmak getireyim. Çakmak lazım mı?
Hatta getir, en önemlisi.
Tamam, ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar çakmak bulduk.
Şimdi bana bakalım gazı var mı? Tamam, var var.
İşte birazcık duman almış. Az gözüküyor. Gözü keskin olanlar görsün kardeşim.
Kim e, kimin göz e, kim Kürtse abone olup like atsın.
Duydunuz arkadaşlar. Kürt, Kürt tek değil. Kürt ve Türkler abone olup like atsın.
Hayır, sadece Kürtler.
Türkler de atsınlar. Ben Kürt'üm arkadaşlar. Az başım. Tuşi başı civan.
Arkadaşlar kim Kürtse yorum yorumlara Kürtçe şeyler yazsın.
Yani Kürdüm yazmanız yeter. Yan, yansan yanmıyor. Yandıramıyorsun çünkü.
Eşek kafalıyım.
Arkadaşlar kafasından belli eşek kafa oldu. Görmüyorsunuz mu lan, kafasına kadar büyük.
<laughs>
İşte kameradan da baksana.
Arkadaşlar bu çok iyi futbol oynuyor he. Size o dokuz gol atar. Hatta ne dokuz on.
Abi sopam nerede benim?
Abicim yanmıyor.
Abi benim sopam nerede?
Ben nereden bileyim lan?
Bu kaçtı lan. Ha, sonunda geri döndü arkadaşlar. Yapmayı becerdi.
Ana.
Arkadaşlar yanmıyor bir türlü.
Hı, yanmış.
Siz yakıyorsunuz ama bak.
Neyi yakıyor?
Etrafı yakmayın ha.
Üfle lan üfle.
Yakmayız.
Üflesene.
Abi biz yakmayız ya. Etrafı yakmayız.
Abi ne yapıyorsun?
Bunu siz mi koydunuz?
He.
Bu olmaz ama bu çok kalın. Bak.
Civan yaksana ateşi.
Civan. Bak bunu da bırakmışsınız buraya.
He. Ya.
Yanmasın. Videodayız. üç dakika yirmi beş saniye oldu.
Abicim kapat sil.
Vallahi ikisini hemen direkt YouTube'a göndereceğim kardeş.
Bak onu niye buraya böyle şey yapmış?
Arkadaşlar videoyu kapatacağım.
Ateşle oynamayın gençler.